Merhabalar. <laughs> Ben geldim, evet. Nasıl bir video çekmem gerektiğini bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. En kolay videosunu yapabileceğim şey eskiz defteri turu yapmak. Ama yapmak ve yapmamak arasında çok kararsızım. Çok korkunç. Bu defteri yapmak isterim ama bitmedi. Bayağı bir boş sayfa var. Bilmiyorum. <laughs> Video fikrim de yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Ah. Evet, lanet olsun. Aklıma tek gelen video fikri. <laughs> Şimdi telefonumda yer yok. Şu an onu fark ettim. <laughs> Neyse. Burada 3 tane eskiz defterim var. Ay, eskiz defteri sayılmazlar. Her neyse. Şimdi bunda az resim var ama bunu da almışım yanlışlıkla. <laughs> Şimdi üstündeki stickerlara bakar mısınız? Sadece şu stickerlara bakar mısınız? <laughs> Ağlamaya başlayacağım. Çok korkunç. Bunu göstersem, bunu mu göstersem, bunu gösterelim. Hadi. Şunda az, bunlar az resim var. Bu tamamen dolu. Bu da tamamen dolu sanırım. Neyse. Bu da tamamen dolu. Bu 2024'müş. Çok korkunç. Telefonu böyle mi alsam acaba? Ama çok korkunç gözüküyor böyle. Hı. Hı. Neyse artık yandan göreceksiniz. Çok korkunç. Hani <laughs> Prenses Ecrin yazıyor. Kedi, tavşan falan var. İşte Pinterest'ten baktım, bazı şeyler var. Çok korkunç. Oda çizmişim. Tatlış olmuş da çok korkunç gözüküyor.
Abi bu defterde hiç adam akıllı bir şey yoktu. Ben çoğunlukla böyle çizimler var. Abi çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkuyorum. Ama bayağı gelişme olduğunu söyleyebilirim yani. Yeşil saçlı bir kız var. Sonracığıma böyle bir kız var. Bu saç... Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Bu arada bu defterin sonunda çok kötü bir şey var. Bak onu iyi hatırladım. Hani her şeyi yedirir bana. İhlal yok şey falan her şeyi yedirir. <laughs> O yüzden. Kedi, kaykaylı kedi var. Üstte bir tane yamuk gözlüklü çocuk var. Omori var. Bu şey Danganronpa'dan ismini unuttum. Oradan bir karakter işte. İsmini unuttum. So sad. Böyle bir şeyler. Sonra ya böyle şeyler çizmek çok eğlenceli ve zevkli bence. Burada bir tane şeytan kız var. İlk bakayım da. Bunu ben ne zaman çizmişim? Ben böyle bir şey çizdim hatırlamıyorum. Ne, bu ne? <laughs> Oha çok tatlılar. Sonra böyle bir şeyler var. Oha köstebeğe benziyor. Düşünsenize bunun ben eski defter turunu yapmışım. Atmışım. Ama hatırlamıyorum. Neyse. <gasps> Buyu var. Bakın. Boklu. Tipe bak, osuruk. Buyu seviyorum. Ama sadece çocukluğunu, bebekliğini seviyorum. Burada bir gacımız var. Bacımız. Böyle bir şey var. Böyle bir çocuk var. Böyle değişik gözlü ablamız var. Hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü yerim yok telefonda. Böyle yakışıklı bir beyefendimiz var. Bunu ilk çizimde çok seviyordum. Öyle. Burada böyle bir şey var. Suratı tatlı gözüküyor aslında. Burada arkadaşımla yaptığımız bir şeyler var. Burada tatlış bir kız var. Kız sanırım. <laughs> Şüpheli. Böyle bir şey var.
Wow, ne kadar korkunç. Böyle bir şeyler var. Denemiş. Oppamız bir şeyler denemiş. Kız var. Kaşları yok. Gözümden kaçmadı değil. Cadı bir kızımız var böyle. Altta kedi. Ay. Altta kedi var. Burada böyle bir resim var. Göremiyorsunuz. Şöyle. Çok korkunç. Ecrin noktamız çıldırmaya başlamış. Patates. Burada sanırım şarkı söylemeye çalışan bir kız var. Burada böyle bir şey var. <gasps> Ya tatlıymış bu. Böyle bir şey var. Burada Sandy var. Ya çok seviyorum. Çok tatlı bir karakter. Bunu göstermeyeyim. Böyle bir şey var. Yani böyle bir şeyler var. Hatta çok korkunç. Böyle bir şey var. Çok korkunç. Şunu şöyle alayım. Heh. Bir şeyler denemiş, yapamamış. Burada şey var. Bu teknoloji hakkında bir resim yapacaktık sanırım. Bu da taslıydı. Ama böyle bir şey çizmedim. Keşke böyle bir şey çizseydim. Burada şey var. Emoji challenge sanırım. Ya her insan şunu bir kere çizmiştir ya. Geçiyorum. Çok korkunçmuş. Bunu <laughs> göstermek istemiyorum. Burada eski OC'lerim var. Böyle. Çok korkunçlar. Ya oha. Ya bu kız çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Bu kızı da beğeniyorum. Bu da çok tatlı. <laughs> Ya şunlar çok tatlı. <laughs> Gösteremiyorum. Böyle görün. Çok tatlı. Böyle. Ya. Hah. Çok tatlışlar. O ya bunu ilk çizdiğimde çok beğeniyordum. Çok güzeldi ilk çizdiğimde. Hala aslında gene gideri var ya. Suratı güzel bence. Burada böyle bir sayı var. Çibisi var burada aşağıda. Utanmamış bir de çibisini çizmiş. Böyle arkadaşım kalem almıştı, onları denemişim.
<laughs> Aa, bunu göstermek istemiyorum. Bunu göstermek istemiyorum. Çok hayır hayır. <laughs> Çok korkunç, hayır. Böyle bir şeyler var. Kalem denemeleri var. Burada Roblox Face Nugget var. Aşağıda da çizim var işte. Burada arkadaşlarla bir şeyler çizmişiz gene. Onlar var. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. 7 dakikam kaldı. Şöyle bir şey var. Wow, mikropçuklar. Çok boklar ya, tiplere bak. Burada böyle bir şey var. Burada tekrar emoji challenge. Böyle bir çocuk. Ay, kuzenim bu resimlerimi hikayesine atmıştı. Çok korkunç. Kalp yiyen birisi var. Kalbi çok güzel çizmişim bu arada. Köstebek. <laughs> Burada böyle bir şeyler var. Çok korkunç. Burada böyle bir sozuk var. Hayret, telefonu çok güzel netliyor. Ha. Böyle kadraja sığmayan bir çocuk var. Burada da paylanço kız. Burada da bir şeyler var. Ay, bir de imza atmış salak ya. Oha, Gacha Life OC'm var. Uhu. Burada böyle bir şeyler var. Oha, bu ne? <laughs> Böyle bir şeyler var. Kedi. Böyle. Böyle. <laughs> Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Böyle bir şeyler var. Arkadaşlarla çizmiştik bunları. Jaye var. Şeyli Jaye. Fransız Jaye. <laughs> Böyle bir şeyler var. Hızlı hızlı geçmek istiyorum artık. Böyle bir çizim var. Ağlayan bir kız. Pepe var. <laughs> Pepe. Böyle bir kız var. Burada eski OC'lerim var.
Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Netlemiyor ha. Yaklaşıyoruz, lanet olsun. Burada böyle bir resim var. Çok korkunç. Şöyle bir şeyler var. Hani defteri bu kadar korkunç kullanamazsın. Böyle bir şeyler var. Çok korkunç. Joy hater. <laughs> Evet. Evet. Böyle bir şeyler var. Bebek. Böyle bir kız var. Burada pembe kalemle bir şeyler çizmişim. Çok tatlı bir sayfa bence. <gasps> Edgar Fanart. <laughs> Edgar çizmişim. Burada gene pembeyle bir şeyler çizmeye çalışmışım. Olmamış. Burada bir şeyler çizmişim. Siyahla kedi falan çizmişim. Sonra böyle bir şeyler çizmişim. Böyle bir şeyler var. Aa bak, bunun anısını anlatabilirim. 9. sınıftayken ben hoca düğün organizasyonu falan yapın demişti. Biz de düğün pastasının üstüne Joey'nin fotoğrafını koymuş. <laughs> Niye böyle bir şey istedi? Çünkü alanım dekorasyon üzerine bir şey. Boş verin siz. Böyle şey bu oyunu. Costume Cast mı? Öyle bir şey o oyundan. Bir OC'yim. Oha, bu burun ne çüş. <laughs> Böyle bir şey var. Böyle arkadaşın simli kalemlerini kullanmışım. Buraya da geçmiş o simli kalemler. Böyle bir şey var. Şöyle bir şeyler var. Bu sayfa çok güzel. Bu sayfa çok tatlı. Bu sayfayı seviyorum. Burada böyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Böyle göstermeyeyim. At J var. Wow. Burada da bu yıl var bir sürü. Dakikam bitti. Bir dakika kaldı. <laughs> Böyle bir şey var. Sonra böyle bir şeyler var. Böyle bir şeyler var. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Böyle bir şey var. Ve Ecrim yazmışım. Neyse, böyle bir şey var ve bitmiyor. <laughs> Bitmiyor. Şöyle bir şey var. Bir de böyle bir şeyler var. Bit artık. Bitti. Son foto son resim bitti. Yaşasın, kurtuldum. Evet, bu kadar. <laughs> Bu kadar. Bitti. Zaten telefonumda da yer kalmadı. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. <laughs> TikTok'a video atabilmek için bir şeyler yapıyoruz işte. Neyse. Görüşürüz. <laughs> Çok acele oldu farkındayım ama telefonumda yer yok. Yapacak bir şey yok. Aklımda da çekecek video fikri olmadığı için böyle idare edeceğiz artık. Hadi görüşürüz. Bye. <laughs>